Merhaba çocuklar. Dik temel harflerle ses etkinliklerimizin on dördüncüsüyle karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz dik temel harflerle ses etkinliklerimizin on dördüncüsüne başlayalım. Evet çocuklar, yine her zamanki gibi sürpriz kutumuz var. Bakalım bugün sürpriz kutumuzun içinden ne çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. Hep beraber bakalım mı? Hadi bakalım. Çocuklar, kutunun içinden bir köpek çıktı. Köpekleri seviyor musunuz? Köpekler hav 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 derler değil mi? Peki çocuklar, köpekleri kızdırırsak ya da köpekler bir şeye kızdıkları zaman nasıl ses çıkarırlar? Evet çocuklar, köpekler sinirlendiği zaman rrr diye ses çıkarırlar değil mi? Bugün öğreneceğimiz harfimizin ismi de R harfi. Evet, şimdi sizinle birlikte R harfini öğreneceğiz. Evet, şimdi isminde R sesi bulunan varlıkları işaretleyelim. Roket. Roket. Evet, roket derken en başta R var değil mi çocuklar? Öyleyse roketin içinde R olduğuna göre hemen işaretliyoruz. Lamba. Lamba. Lamba derken ağzımdan R çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Öyleyse işaret koymuyoruz. Kurbağa. Kurbağa. Evet, kurbağa derken de yine ağzımdan R sesi çıkıyor değil mi çocuklar? Öyleyse işaretliyoruz. Robot. Robot. Evet, robot derken de yine R sesi ağzımdan çıkıyor. Öyleyse robotun içinde de R sesi olduğuna göre hemen işaretliyoruz. Kedi. Kedi. Kedi derken ağzımdan R çıkıyor mu çocuklar? Hayır, çıkmıyor. Gitar. Gitar. Evet, gitar derken de en sonda R sesi var. Öyleyse işaretliyoruz. Şimdi diğer bir etkinliğimiz, aşağıdaki resimleri inceleyiniz. R sesi varlığın başında geçiyorsa baştaki kutucuğu, ortada geçiyorsa ortadaki kutucuğu, sonda geçiyorsa sondaki kutucuğu işaretleyiniz diyor. Hemen bakalım. Karga. Karga. Evet, karga derken R sesi nerede çocuklar? Ortada. Radyo.
Radyo. Radyo derken R sesi nerede? En başta. Karpuz. Karpuz. Karpuz derken R sesi nerede çocuklar? Ortada. Ördek. Ördek. Ördek derken de R sesi yine nerede? Ortada. Mor. Mor. Evet, mor dediğimde de R sesi nerede çocuklar? En sonda. Raket. Raket. Raket derken R sesi nerede çocuklar? En başta. Arı. Arı. Arı derken R sesi nerede? Ortada. Nar. Nar. Nar derken ise R sesi en sonda. Evet, hepsini işaretledik. Devam ediyoruz. Evet çocuklar, şimdi büyük R harfinin yazılışına sıra geldi. Bakalım büyük R harfi nasıl yazılıyormuş. Önce dik bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra kafasını yapıyoruz ve daha sonra sağ eğik bir çizgi çekiyoruz. Dik çizgi çek. Kafasını yap. Sağ eğik çizgi çek. Dik çizgi çek. Kafasını yap. Sağ eğik çizgi çiz. Evet. Şimdi R harfinin büyüğünü yazalım. Dik çizgi çek. Kafasını yap. Sağ eğik çizgi çiz. Dik çizgi çek. Kafasını yap. Sağ eğik çizgi çiz. R. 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 Evet çocuklar, noktaların üzerinden gittik. Şimdi noktasız da yazalım. Gördüğünüz gibi iki aralığın arasına yazılıyor. Hemen iki aralık boyunca dik çizgimi çekiyorum. Kafasını üstteki aralığa yapıyorum. Daha sonra ortadaki aralığa da sağ eğik çizgi çekiyorum. İki aralığa dik çizgi çekiyorum. Kafasını üstteki aralığa yapıyorum. Ortadaki aralığa sağ eğik çizgi çekiyorum. Evet, siz de defterinize bol bol R sesini yazıp iyice öğrenin, olur mu çocuklar? Şimdi büyük R sesini öğrendikten sonra gelelim küçük R sesini öğrenmeye. Evet çocuklar, küçük R yazarken ise dik bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra minik bir kafa yapıyoruz. Dik çizgi çek, minik bir kafa yap. Dik çizgi çek, minik bir kafa yap. Evet, şimdi noktaların üzerinden gidelim. Gördüğünüz gibi bunu ortadaki aralığın içine yazıyoruz. Dik bir çizgi çekiyorum, kafasını yapıyorum. Dik çizgi çek, kafasını yap. Dik çizgi çek, kafasını yap. Dik çizgi çek, kafasını yap. R, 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 R. Evet, şimdi buraya yazalım. Dik çizgi çekiyorum, kafasını yapıyorum. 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 Şimdi bir büyük bir küçük yazalım. Dik çizgi çek, kafasını yap, sağ eğik çizgi çek. Dik çizgi çek, kafasını yap. Dik çizgi çek, kafasını yap, sağ eğik çizgi çiz. Dik çizgi çek, kafasını yap. Evet, siz de defterinize bol bol büyük ve küçük R yazıp iyice bunu öğrenin, olur mu çocuklar? Hadi bakalım. Evet, sizler için yine büyük R ve küçük R mandalası hazırladık. Videonun altındaki linkten bunları indirip evde boyayarak güzel vakit geçirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi büyük R mandalasının içinde radyo, rakun, roket ve ruj var. Küçük R mandalasının yanında ise bir örümcek var. Evet çocuklar, bunları indirip boyayabilirsiniz. Güzel vakit geçirebilirsiniz. Evet, şimdi R sesi birleştirme etkinliklerimize başlayalım. A, R, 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 E, R, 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 I, R, İr, İr, O, R, Or, Or, Ö, R, Ör, Ör, U, R, Ur, Ur, Ü, R, Ür, Ür, R, A, Ra, Ra. Şimdi hızlıca okuyalım. Ar, Er, İr, Or, Ör, Ur, Ür, Ra. Evet, devam edelim. Bu kez önce R geliyor. Bakalım nasıl okunuyormuş. R, E, R, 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 I, R, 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 O, Ro, Ro, R, Ö, R, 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 U, Ru, Ru, R, Ü, Rü, Rü, Ra, K, Rak, Rak, R, K, Rek, rek. Şimdi hızlıca okuyalım. R, ri, ro, rö, ru, rü, rak, rek. Evet, devam edelim. Şimdi hecelerimizi okuyalım. Daha sonra bu hecelerden oluşan sözcüklerimizi okuyalım. Ar, er, ir, or, ör, ur, ür, ra, re, ri, ro, rö, ru, rü, rak, rek. Şimdi sözcüklerimizi okuyalım. Ar, ka, arka, ir, mik, irmik, kürek, kürek, ko, ro, koro, erkek, erkek, rüya, rüya, orak, orak, örnek, örnek. Devam ediyoruz. Ta, r, tar, te, r, ter, to, r, tor, tu, r, tur, tü, r, tür, ka, r, kar, ki, r, kir, ko, r, kor. Şimdi hızlıca okuyalım. Tar, ter, tor, tur, tür, kar, kir, kor. Na, r, nar, nu, r, nur, la, r, lar, le, r, ler, ya, r, yar, ye, r, yer, ri, m, rim, re, m, rem. Şimdi hızlıca okuyalım. Nar, nur, lar, ler, yar, yer, rim, rem.
Evet, şimdi hecelerimizi okuyalım. Daha sonra bu hecelerden oluşan sözcüklerimizi okuyalım. Tar, ter, tor, tur, tür, kar, kir, kor, nar, nur, lar, ler, yar, yer, rim, rem. Evet, şimdi de sözcüklerimizi okuyalım. Motor, motor, turta, turta, kar, ton, karton, noter, noter, türkü, türkü, tarla, tarla, terim, terim, kirli, kirli, Murat, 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 Emre, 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 Ay Nur, Ay Nur, Aynur, Nuray, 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 Ömer, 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 Kerem, Kerem, Kerem. Evet, şimdi karesel metinlerimizi okuyalım. Tart, emir, tart, emir, nar, tart, emir, erik, ile, nar, tart, emir, yirmi, kilo, erik, ile, nar, tart, emir, erik, ile, nar, tart, emir, nar, tart, emir, tart, tart. Şimdi hecelemeden hızlıca okuyalım. Tart, emir, tart, emir, nar, tart, emir, erik ile nar tart, emir, yirmi kilo erik ile nar tart, emir, erik ile nar tart, emir, nar tart, emir, tart, tart. Evet, videoyu durdurup bunu bolca okuyabilirsiniz. Böylece okumanız hızlanacaktır.
Evet, bir tane daha karesel metnimiz var. Hemen okuyalım. Tak, Nuray, tak, Nuray, kemer, tak, Nuray, mor, kemer, tak, Nuray, toka, ile, mor, kemer, tak, Nuray, mor, kemer, tak, Nuray, kemer, tak, Nuray, tak, tak. Şimdi hızlıca okuyalım. Tak, Nuray tak, Nuray kemer tak, Nuray mor kemer tak, Nuray toka ile mor kemer tak, Nuray mor kemer tak, Nuray kemer tak, Nuray tak, tak. Videoyu durdurup bunu bolca okuyabilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, dik temel harflerle ses etkinliklerimizin on dördüncüsü burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.